Değerli dostlar, Hadi Soralım YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün yine vatandaşlara ekonomiyle ilgili görüşlerini soracağız. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ekonomiden memnun musunuz?
Hayır, tabii ki de değilim.
Neden peki?
Çünkü öğrenciyiz ve e, mesela bir test kitabı alsak en az yani elli liradan aşağı doğru düzgün test kitabı yok. Yani bir de asgari ücretli biri geçinemiyor. Açlık sınırının, yoksulluk sınırının altındayız. Yani kötü ekonomi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan geçenlerde bir açıklama yaptı. Ekonomimiz yüzde on bir büyüme kaydetti dedi. Katılıyor musun bu duruma?
Ya <laughs> e, komik değil. Ya komik de.
Gerçeği yansıtmıyor mu?
Gerçek değil tabii ki de ya. Ya şey, her gün daha kötüye gittiğimiz için nasıl büyüyoruz anlamıyorum. Yani büyüdüğümüzü düşünmüyorum.
Neden böyle oldu peki sence? Yani bu kötü gidiyoruz dedin ya. Ne, niçin kötü gidiyoruz sence?
Ee, ne bileyim, iyi yönetemiyorlar ya.
Yönetimle ilgili.
Evet.
Peki nasıl düzeltilebilir?
Başımızdaki değişmeli. Yoksa aynı olacak.
Peki iktidar değişikliği ekonominin düzelmesi için kesin bir çözüm mü?
Yani yerine gelecek kişi de çok iyi biri olmalı. Yoksa yine bayağı bir süre sonra toparlarız anca.
Peki aklında öyle bir profil var mı? Yani şu gelse düzeltebilir diyebileceğin?
Yani bir kişi var ama o da tam emin değilim.
Muallakta.
Evet.
Kim?
Ekrem İmamoğlu.
Düzeltebileceğine inanıyorsun. Ya da inanmak mı istiyorsun?
Ya inanmak istiyorum. Mansur Yavaş da olabilir. İkisi bence iyi. Ama mesela bu kadar borcun altına girebilirler mi? Başa çıkabilirler mi bilmiyorum.
Yani aslında e, ekonominin bu kötü gidişatından ötürü yeni gelecek parti de sıkıntı yaşayacak diyorsun.
Evet, bayağı.
Anladım. Peki Z kuşağısın anladığım kadarıyla. Gelecek kaygısı güdüyor musun? Türkiye'de yaşamak nasıl sence?
Yani Türkiye'de yaşamak istemiyoruz. Yani bizim hedefimiz şu an on sekiz yaşına geçip yurt dışına çıkmak, orada okumak. Yani Türkiye'de olmuyor bu ekonomiyle. Ekonomi düzelirse yani Türkiye tabii ki de cennet gibi bir vatan. Ama ekonomi kötü olduğu için burada durmayı pek istemiyoruz. Daha iyi yaşayabileceğimiz, geçinebileceğimiz bir yer.
Şimdi AK Partili bazı seçmen kitleyle biz röportajlar yapıyoruz. Onlar da işte biz Avrupa'dan iyiyiz, Avrupa çok kötü hallerde e, falan diyorlar. Bununla ilgili ne düşünüyorsun?
Ya öyle değil ya. Bir haberlere baksınlar en kötü. Bir Türkiye'nin haberlerine, bir Avrupa'nın haberlerine baksınlar, anlarlar. Yani onlar da bence biliyor ama inanmak istemiyorlar. Öyle yani.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. İyi akşamlar.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Memnun olan var mı ekonomiden?
Abi biz bazen röportaj yaptığımız zaman işte ekonomi çok iyi, dünyanın en iyi on ekonomisine falan gireceğiz diyorlar. O yüzden soruyorum.
O diyenler kendileri girmiştir de girmeyenlerin halini kimse bilmiyor ama.
Onlar nasıl böyle düşünüyorlar? Neden böyle düşünüyorlar?
E demek ki olan ya gerileri çok fazla geliyor. Gerileri geniş, her yerden e, hiçbir sıkıntılar yok, dertleri yok. Ev kiraları, hiç şeyler olmadığı için. Gelirleri kuvvetli olunca her türlü ekonomi düzgün diyorlar işte.
Peki halkın e, gerçek geçimini yansıtıyor mu bu söylemler?
Alakası yok.
Siz nasıl geçiniyorsunuz? Pahalılık var mı?
Var tabii, olmaz olur mu?
Ne zamandan beri var abi?
Tarih veremeyeceğim yani. Çok fazla bir tarih aklıma gelmiyor yani. Uzun süreden beri gelen bir şey var yani. Her şey yıl, yıl katlanarak gelen bir pahalı, her yıl katlanarak gelen bir pahalılık var yani. Onu,
Neden böyle oldu abi sence?
vallahi onu ekonomistlere sormak lazım. Bizi yönetenlere sormak lazım.
Nasıl düzeltilebilir peki?
Biraz zor düzeltilir gibime gelir.
İyi akşamlar. Ekonomiden memnun musunuz?
Vallahi memnunum diyen varsa böyle bakacağım, bekleyeceğim onları. Memnun değiliz şu an için.
Yani biz bayağı röportaj yapıyoruz, memnunum diyenler çıkıyor.
Vallahi memnun diyenler varsa gelsin tartışalım diyeceğim de siz burada soru sor sorabilirsiniz. Memnun değiliz. Kim memnun ki? Millet artık yiyecek ekmeği dörde bölüyor, sekize bölüyor yani. Sekize bölüyor, bir yerlerden kısmaya çalışıyor. Yani kısmamamız gerekiyor normalde.
Ya ekonomi çok iyi, çalışana iş çok, ikinci işi yapın falan diyorlar.
Abi ikinci işte çalışmaman gerekiyor. Yani senin bünyen yirmi dört saate odaklı. sekiz saat uyuyacaksın, sekiz saat çalışacaksın, sekiz saat de ailene vakit ayırman lazım. Senin on altı saat aralıksız on sekiz saat mesai yapmaman lazım. İkinci iş kovalamaman lazım. Ne bileyim, okurken çalışmaman lazım. Yani bunları söylüyorum. Yani bir insan okurken çalışmaması lazım. Okulunu vermesi lazım. Ama şehir dışına giden, şu an şehir içinde okuyan, yani kendi ailesinin evinde okuyan bile çalışmak zorunda kalıyor. E adam çalışacak, okuluna nasıl, sınavlarına nasıl çalışacak, derslerine nasıl çalışacak? Kitap alacak parası yok ya. Bir kitap olmuş beş yüz milyon. beş yüz milyon ya. Ben elektrik elektronik mühendisliği okudum. Bir kitap beş yüz milyon olur mu? Verdikleri burs ne kadar şu an bilmiyorum. sekiz yüz işte çıkıyorlar diyorlar ki bin lira verdik. Burs iki bin lira oldu. Ya kardeşim bin lira yapıyorsun da iki kitap parası bin lira. Bunun bir öğün yemeği var. Bir öğün yemek şu an nereye giderseniz gidin, nereye giderseniz gidin kırk liranın aşağısında değil. Döner, döner ayran yirmi sekiz lira. yirmi sekiz lira ya döner ayran. İki öğün yeseniz elli altı lira. yirmi gün yeseniz bin bin beş yüz lira yaklaşık yemeğe. Sadece yemeğe veriyorsunuz. Ulaşım olmuş yedi lira. yedi lira. Şimdi ben diye, dolmuşça diyemem ki abi niye yedi lira? La mazot yirmi beş lira. yirmi üç lira. Brent petrol fiyatı seksen iken altmış iken mazot on üç liraydı tamam. yüz otuza vurdu yirmi beş oldu tamam hadi. E yüze düştü. Niye benzin düşmüyor? Niye benzin düşmüyor? Niye benzin on dokuz lira on sekiz lira düşmüyor? Yani birazcık mantıksal bakmak lazım olaya. Demek ki bizim bir dışa bağımlılığımız var. Adamlar vermeyince vermiyor zaten. Vermeyince vermiyor. Gidin gübre yakın diyor yani. Gidin gübre yakın ısın. Açmayın. Ya ben doğalgazı sıkmak zorunda değilim.
Ne bileyim ben elektriği gidip böyle elektrik, bak elektriği kapat demek zorunda değilim. Ya aylık bir bütçemin yetmesi lazım aslında. Köşeye bir para atmam lazım.
Ya kıt kanaat geçinmek istemiyorsun.
Ya bu herkes için geçerli. Ben şu an evlenmiyorum. Niye evlenmiyorum? Kız mı yok?
Maddiyattan ötürü mü?
Kız mı yok piyasada? Var, Allah'a çok şükür eli yüzü düzgün kız da var. Görüş, görüşemiyorsun ki insanlarla. Hemen evliliğe gidecek lan iki yüz gram altın. Kiraya geçeceğim, senelik yirmi beş bin lira kira. Benim aldığım maaş altı bin lira, yedi bin lira. Ki bu da şu an yani herkes asgariye çalışıyor. dört bin iki yüz elliye falan çalışıyor. Yani olaya baktığınız zaman dört bin iki yüz elli lira, ooo mis gibi para. Üf! Aman Allah'ım. on iki aya vurduğun zaman elli bin lira para yapıyor. Lan senin ev, aylık, yıllık ev kiran yirmi beş bin lira. yirmi beş bin lira kiraya veriyorsun. Çocuğu var, çoluğu var, yemeği var, elektriği var, suyu var. Ya bir insan üstüne başına bir şey alamayacak mı ya?
Bugün evleneceğim desen ne kadar para çıkar cebinden?
Bugün evleneceğim desem, bak hiçbir şey yapmayayım desem, hiçbir şey. Ne onu yapacağım, ne bunu, fotoğraf çekimi yok, gelinlik yok, şu yok. yüz bin lira. En kötü, en kötü. Altın alsa dört yüz bine çıkar. Kimin dört yüz bini var abi? Kimin dört yüz bini var?
Peki asgari ücretle çalışan bir insan dört yüz bin lirayı ne kadar zamanda biriktirebilir?
Abi ufak bir matematik hesabı yapayım. Hiç yemeyecek, içmeyecek, hiçbir şey yapmayacak. sekiz sene. Sadece bir düğün için. Ya bu adam araba alamayacak, ya motosiklet alamayacak. Bisiklet alamıyor. Ya ben şu an bir ay biriktirsem para bisiklet alamam. Bisiklet <laughs> alamam.
Peki neden böyle oldu sence?
Neden böyle oldu? Gelenler çaldı, çırptı. Ben yiyeyim baba, benim adamım gelsin, benim şakşakçım gelsin, benim şeyim gelsin. Ne bileyim, ondan sonra şurayı satayım, burayı kurtarayım, şurayı da satayım, burayı da özelleştireyim, burayı da özelleştireyim. Yani şimdi elektriği özelleştirmişler. İçeride çalışan mühendis arkadaşlarım var. Bir ihaleler dönüyor, aklınız hayaliniz durur. yüz milyon eurolar, iki yüz milyon eurolar, aklınız hayaliniz durur. Yani hep bunlar özel şirketlere gidiyor. Elektriğe niye zam geliyor? Devletin elinde olan bir şey yok ki. Özelleşmiş zaten. Adam zamı yapıyor, devlet ne diyecek? Özelleşmiş, mecbur yapıyor. Yani ondan dolayı her yeri sattılar. Orayı sattılar, burayı sattılar, şurayı sattılar. Parayı nereden çıkaracaklar? Devlet, şeye vergi, vatandaşa vergi, vergi. Yakında bu dediğimi unutmayın, çekin. Aldığınız oksijenden vergi alacaklar. Yaşıyorsunuz diye. Yani yaşıyorsun.
O derece diyorsun.
Günlük sen ortalama bir insansın. İşte bin metreküp oksijen harcıyorsun. Vergisini ver kardeşim. Ver ya. Oksijen tüketiyorsun, ver.
O kadar olacak diyorsun.
Tabii canım olacak. Yani eğer bir şeyler değişmezse olacak. Bir şeyler de
Peki nasıl düzeltilebilir sence?
nasıl düzeltilebilir?